Arkadaşlar merhaba, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün farklı bıldırcınlar üzerinde dişi erkek nasıl belli olur? Biz bu dişi erkek ayrımını nasıl yapıyoruz? Bunu görsel bir şekilde sizlere sunacağız. Baba, şu an mesela elimizde bir adet albino var. Albino'da dişi erkek nasıl belli oluyor Mahsun abi?
Bakın arkadaşlar, bu bunun spermini köpüğü. Bunu gördüğünüzde bu beyaz kuşun, aha,
Bu erkeklere özgü bir şey değil mi? Peki görselde beyazdan belli oluyor mu?
hayır, yanılabilir. En güzel belirti bariz, kusursuz, yani net.
Bu şekilde.
Buna baksınlar.
Bir de ötüşü mü oluyor?
Ötüşüne pek denk gelemez ama köpük püfü %100.
Ukrayna'da da böyle.
Aynen öyle.
Şimdi diğer bıldırcınlıklarına bakalım. Arkadaşlar şimdi elimizde de Kıbrıs, Kanada, Teksas diyenler de oluyor. Bunda dişi erkek nasıl? Bir hayvanı bir görelim. Hayvan bu arkadaşlar. Şimdi dişi erkek bunda nasıl belli oluyor? Buna da bir bakalım.
Yine aynı. Bunların renkleri birbirine yakın arkadaşlar. Şu poposunun bak bunda da gördüğünüz gibi.
Evet. Evet. Gördük.
Bunu gördüğünüzde bu kuş erkek arkadaşlar. Daha hiç endişe yaşamayın.
Evet.
Dişi diyenlere de inanmayın.
Şimdi Amerikan Jumbo mu cinslerine geçelim.
Jumbo.
Bunda nasıl belli oluyor?
Bunlar görsel olarak da belli oluyor. Diğerleri bu dişi arkadaşlar.
Bir dişiyle erkeği yan yana görebilirsek. Evet. Şimdi sol seni böyle alayım. Işıktan parlıyor.
Bu erkek arkadaşlar.
Evet. Solda tuttuğumuz hayvan erkek bıldırcın.
Erkek, bu da dişi.
Bu da dişi. İkisini bir yan yana getirip farklı özelliklerini. Arkadaşlar bunun göğsü biraz daha çilli olur. Bu düz güvercinciler ballı göğüsler. Şu çene altında geçen beyaz halka, maske, halka bunun erkek olduğunu gösterir.
Maske diyelim.
Bir de kafa yapısına bakarsanız bununki biraz daha siyahımsı. Bununki biraz daha açık kahverengi net.
Net, tek renk.
Bu şekilde dişi erkek Amerikan Jumbo'da belli oluyor. Bunda da aynı şekilde köpük muhabbeti yapabiliyoruz.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Bunu gördüğünüzde
Şöyle çıkan köpüğü arkadaşlar.
bu kuş erkek, yani hiç endişe taşımayın.
Bu erkek.
Bunlar net olan şeyler.
Son olarak da bizim yerli bıldırcın dediğimiz Japon bıldırcınına bakalım. Onda dişi erkek nasıl belli oluyor? Eğer kaldıysa Japon bıldırcınımız.
Bu Japon'un erkeği arkadaşlar.
Evet, bu Japon'un erkeği oluyor arkadaşlar.
Yine ballı göğüs var.
Evet, kafa yapısı gene siyahımsı.
Evet.
Onu ben tutayım, sen arkadakini al istersen. At yere at.
Yok, sıçabilir ya.
Yere koy.
Bisikleti.
Bu da dişisi. Dişisi biraz daha benekli. Düz renk.
Bak dişi de öyle bir şey yok.
Evet.
Net renk sade. Bu bunun dişi olduğunu gösterir. Zaten poposunda da herhangi bir köpük belirtisi olmaz arkadaşlar.
Köpük möpük de çıkmaz. Evet.
Ya bunları dikkat alın. Biz sizlere doğruları anlatıyoruz ki aldatılmayın, kandırılmayın.
Arkadaşlar dişi erkek ayrımı bu şekilde oluyor. Destek yorumlarınızı, beğenileri, sayfaya abone olmanızı bekliyoruz. Bizim de desteğe ihtiyacımız var. İnşallah güzel yorumlarınızda da bizleri sevindirirsiniz, mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler arkadaşlar.
Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.